Kur'an'ın net gerçeklik kanıtı rukye işlemleridir. Aksini iddia eden gitsin psikolojik sorunu olan birinin üzerine Kur'an okusun insan sözü diyenler. Hocam peki bir şizofrene Kur'an oku bakalım iyileşecek mi? Şimdi siz mental hastalıkları çiçek böcek zannettiğiniz için böyle laflar ediyorsunuz. Görülmüş müdür Yasin okunduğu için iyileşen bir kanser hastası? Abi adama Kevser suresi okuduk, böbrek taşını döktü. Var mı bunlar? Ama mental hastalıklarda sallıyorsunuz. Rukiye işte sureleri var bunların bazı. Ya da belirli surelerdeki ayetleri falan. Ya Kur'an tabii ki de psikolojiye geliyor arkadaşlar. Din zaten. Hepsi adına konuşamasam da, konuşamasam da psikolojiye iyi gelen bir şey. Bu ampirik bir veri yani. Fakat psikolojik hastalığı iyileştiremez. Hastalık seviyesindeki bir şeyi iyileştiremez. Bak ben de bu aralar düşük moddayım. Dün hatta yayının başlığına koydum galiba depresyona giriyorum falan diye. Girebiliyor olabilirim bu arada. İnşallah girmem. Hani hissediyorum, geliyor. Yılların tecrübesi yani, artık anlıyorsun bir şeyler geliyor. İnşallah girmem depresyona. Ha mesela bugün açtım Kur'an okudum biraz. Huşu hissettim evet. Ama depresyona gireceksem girerim. Sabah akşam Kur'an okusam da bir şey değişmez. Allah'tan her daim yardım dileyeceksin tabii ki. Ama yani neyle neyi satın almaya çalışıyorsunuz?